Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Ve biz bugün Boğa Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım. Sevgili boğalar, neyse halimiz çıksın falımız. 20 ne oluyor? 20 Ocak mı? 20 Ocak pazartesiden itibaren değil mi? 20 ve 26. Haydi bakalım. Ay, sıkılmışsın sen gene, böyle çok sıkmışsın kendini. Gerçekten böyle yüreğin. Şimdi bak niye sıkmışsın kendini biliyor musun? Aile içerisinde bir takım sorunlar olabilir. Anne, kardeşler, işte ne bileyim iki kardeş ya da kardeşlerle anne arasında kalmak gibi. Yani birilerinin arasında kalacaksın gibi görünüyor. Yani böyle bir denge unsuru olacaksın. İki tarafı dengelemeye çalışıyorsun, tamam mı? Ama bu ara çok böyle yolların çıkmış. Hani böyle gideceğin geleceğin, işte birilerinin arasını bulacağım falan, böyle bir yollar çıkmış önümüzdeki günlerde. Özellikle de pazartesiden itibaren diyebilirim. Hemen aslında önünde aydınlık kapılar da açılıyor. Güzel bir yola da gireceksin. Bak güzel bir mesela toplu bir para geçecek eline hemen böyle önümüzdeki günlerde. Yani ne zaman? İşte bu ay sonuna kadar olabilir. Burada bir kulak çıkmış, bir şeyler duyacaksın. Ya böyle kendinle alakalı ya da senin bilmediğin, hani böyle birlikte iş yaptığın insanlar vardır ve burada senin bilmediğin bir şeyler vardır, onları duyacaksın. Yani gözlerin açılıyor diyebilirim sana. Şimdi bu hafta senin için evet çok önemli bir hafta olacak. Şimdi halletmen gereken konular varsa, ne zamandır ertelediğin, ilgilenmediğin, belki böyle resmi kurumlarla alakalı halletmen gereken konular var. Ama erteledin, erteledin, erteledin. İşte burada artık bunları erteleyemeyeceksin. Halletmen gereken konuları halledeceksin. Bir zamanın içerisindesin gibi. Yani bir aylık bir süre, şimdi kocaman bir rakamı resmen bak. Bir aylık süreçte bunları halletmen gerekiyor. Evet, bunlarla ilgili artık bu konularla ilgili harekete geçmeye başlayacaksın. Burada diyor ki sağlığına dikkat et. Sağlık konularında çok dikkatli ol ama bak bir şey söyleyeyim mi? Burada hani böyle asaya dolanmış yılan var ya, evet şifalanacaksın ama bak ihmal etme. Bir sorun yaşadığın zaman ihmal etme. Özellikle de belinle, böbreklerinle ilgili sorunlar yaşıyorsan burada ihmal etmemen gerektiğini söylüyor. Önümüzdeki günlerde böyle miras konuları, arsa, arazi, dükkan, miras, bu konularla ilgili mi kalabalıklarla görüşmelerin olacak gibi görünüyor. Hani böyle ne zamandır kiraya veremediğim bir dükkan vardır, bir ev vardır. İşte burayı kiraya vermek gibi. Burayı kiraya vermek, buradan gelecek olan önemli bir para gibi bir şeyler çıkmış. Aydınlık kapılar, önünde açılmış aydınlık kapılar var.
Şimdi evet, gerçekten çok güzel teklifler alabilirsin. Çünkü önünde hani iş konusunda kapılar arkasına kadar açılıyor senin için. Hani böyle ne zamandır bu iş konularındaki maddi anlamdaki kapıların eğer kapalıydı ise artık bu kapılar arkasına kadar açılmaya başlıyor. Evet, senin için kapılar açılıyor. Güçlü insanlardan önemli teklifler alacaksın. Bir kere bak şimdi senin toplum önünde söylediğin şeyler çok önemli olacak. Burada kendine dikkat et. Yani böyle ne dediğine, ne yaptığına, çünkü seni örnek alan birileri olabilir. Burada dikkatli ol. Kaplumbağayı görüyor musun? Bak sırtına binmişsin kaplumbağanın. Hemen önde. Şurada bak görüyor musun? Elinde keman. Resmen böyle şey gibi bak böyle bir kız gibi ama böyle suratı kedi gibi. Yani hem kedi rahatlıktır hem de böyle keman çalan bir kedi gibi çıkmış. Bak ne demek? Demek ki böyle çok güzel şeyler duyacaksın ve gerçekten rahat edeceğin süreçlerin içerisine giriyorsun. Yalnız biraz koşturmacalarım var. Anne ile ilgili olabilir. Şimdi böyle annenin hayatında önemli değişiklikler olabilir. Ne bileyim böyle bak havluyu yere aldı attı, gördün mü? Önemli değil, annenin hayatıyla ilgili önemli değişiklikler, önemli değişimler, aile içerisinde yaşanan bazı değişiklikler, yani bazı kargaşalar, bazı huzursuzluklar falan seni birazcık yorabilir. Biraz o tarafa yoğunlaşmak zorunda kalabilirsin. Biraz da böyle gerçekten bu durumlar, süreçler seni yormuş ya, biraz kızgın, biraz agresif olabilirsin. Yani sakin olmaya çalışsan senin için iyi olur. Akrabalarla, kardeşlerle biraz gerilebilirsin hemen önümüzdeki günlerde, dikkat et. Onun dışında sosyalde çevreden, arkadaş çevresinden gelecek olan çok güzel faydalar var. İş konusunda, maddi anlamlarda gerçekten faydalar sağlayacaksın. Yani maddi manevi diyebilirim. Arkadaş, eş, dost sana destek olacak ama aileden yana ne yazık ki birazcık sıkıntı yaşayabilirsin. <clears throat> Burada elinde bir balon var. Demek ki mutlu, sevineceğin, mutlu, güzel bir haber alacaksın. Burada bir kaplumbağa, kaplumbağanın sırtında bir açılmış bir çatal iğne. Çatal iğne neydi? Kısmetlerin açılması. Kilit de kısmetlerin açılmasıdır. Bu evle alakalı bu evin kısmeti açılmış. Demek bu ev gidecek artık. Satmak istiyorsan satılacak. Kiralamak istiyorsan kiralanacak. Ev, dükkan neyse artık. Maddi manevi gerçekten çok sağlam adımlar atacağın güzel bir sürecin içerisine giriyorsun. Ama hayatında bazı değişimler olmaya başlayacak. Bak şimdi bu değişimler, bu hayatında olacak değişimlere, dönüşümlere karşı şimdi şeydir ya, Boğa burcu sabittir ya, hani böyle değişimi dönüşümü sevmez. Ama sen değişime dönüşüme açık ol ki kısmetler sana gelsin. 6. aydan itibaren aslında daha maddi manevi daha rahatlayacaksın.
Yalnız burada diyor ki iki kişinin arasında, işte bak iki kişi arasında kalabilirsin. Şimdi anne, kardeşler, ne bileyim kardeşler, akrabalar, böyle durumlar yaşayabilirsin. Eğer bekarsan evlilik teklifi alabilirsin. Çok güzel süreçlere giriyorsun. Resmi konularda dikkatli ol, sakin ol, insanlarla gerilmemeye çalış. Ama bunun dışında işte düğünler, davetler, kutlamalar, böyle şeylerin içerisinde olacaksın. Tabağımızı da dökelim. Maddi manevi evet rahatlamalarım var. Ama biraz aile konuları yorabilir. Yalnız biraz aile konuları yoracak dedik ya, bak hemen biraz dedikodular var. Biraz dedikodu yoğunluğu. Şimdi burada birbirine sarılmış iki insan birbirlerine destek oluyorlar gibi görünüyor. Şimdi böyle eski bir tanıdık, belki eski bir tanıdık, eski bir ne bileyim sevgili olabilir varsa eğer, eski bir sevgili gibi, eski tanıdık gibi. Böyle bir tesadüfen bir yolda karşılaşmak gibi bir şey çıkmış. Şimdi burada X yazıyor bak. E bak göstereyim şurada bak. E X. Ondan dolayı diyorum. Demek ki eski bir sevgiliyle, eski bir birliktelikle bir yerde karşılaşmak, bunun gibi bir durum yaşayabilirsin. Yalnız biraz gerçekten hane içerisinde, yani senin kendi ailenin hanesi içerisinde birazcık böyle ufak tefek dedikodular çıkmış. Buradasın ve bir bebek tutuyorsun. Bebek yeni başlangıç. Eğer gerçekten bebek sahibi olmak istiyorsan olabilirsin ama bence burada bu yeni bir başlangıç yapacağın anlamına geliyor. Yeni bir işe başlayabilirsin. Hayatında yeni başlangıçlar yapacak olabilirsin. Bence bir iş olabilir bu. Muhtemelen bir iş gibi görünüyor. Evet diyor ki sosyal çevren, aşk hayatın birazcık inişli çıkışlı gibi görünüyor. Şimdi duygusal olarak yorulmuşsun. Hayatındaki insan seni biraz yormuş gibi görünüyor. Şimdi bir orta noktada buluşmak istiyorsun ama belki de bu hani böyle acaba buluşamıyor musunuz bir orta noktada? Evet, bir yenilenme dönemine giriyorsun. Yani inançların böyle maneviyatın yükseliyor. Bir büyüme süreçlerinin içerisindesin. Yalnız içinde birazcık birileriyle alakalı kuşkular, şüpheler var. Bir taraftan bunlar da büyüyor gibi görünüyor. Planlı ol diyor, daha güçleneceğin zamanların içerisine giriyorsun. İletişim gücün güzel, iletişim yani güzel ve güçlü iletişimler kuruyorsun diyor. Hayatında hızlı değişimler olmaya başlıyor. Evet, daha bir özgürlük, yani böyle çok fedakarsın, çok fedakarlıklar yapmış, kendini bir yerlere bağlamışsın. Ama artık bunun böyle olmasını istemiyorsun. Artık daha özgür olmak istiyorsun. Bunu da gerçekten böyle çalış, hani böyle çok çalışarak bunu da halledeceksin gibi görünüyor.
Şimdi bazı insanlarla ilgili kararsızlıklarım var. Bunlarla ilgili aşırı duygusallıklarım var. Bunlar senin ailen olabilir. Belki işte hani ne hata yaparlarsa yapsınlar ailene kıyamıyor olabilirsin. Bundan dolayı aşırı duygusallığın olabilir. Ama daha konforlu bir hayata doğru çekiliyorsun ve ilahi sistem tarafından korunuyorsun. İş, para, kariyer konularında dikkatli ol diyor. Biraz sorumlulukların artabilir. Sabret. Sabredersen eğer daha güzel süreçlere gireceksin. Bir kere sezgilerin, rüyaların güçleniyor. Gerçekçi ol, gerçeklere gözünü kapatma. Bir de konuşmalarına dikkat et. Çünkü sen eğer hayatına güzel bir düzen getirmek istiyorsan hane içinde huzursuzluklar olabilir. Ama burada diyor ki sakin kal. Sakin kalmazsan bitişler yaşanır gizli düşmanların sayesinde. Bazı riskli kararlar alabilirsin ama daha şanslı süreçlerin içerisine giriyorsun ve inanılmaz güzel başlangıçlar yapacaksın. Sorunlar varsa bunlarla ilgili çözüm yolları da bir taraftan geliyor. Evet, çözüm yolları da geliyor. Sen sadece sakin kalmaya bak. Her şey önümüzdeki günlerde güzelleşmeye başlayacak diyor. Yalnız aile içindeki, hani evliysen kendi ailenle alakalı, anne, kardeşler gibi. Burada biraz sorun yaşayabilirsin gibi görünüyor. Onun dışında yoksa sosyal çevrenden çok güzel destekler göreceksin. Maddi anlamda rahatlamalar, çok güzel bir iş fırsatı yakalayabilirsin. Sosyal çevrenden güzel bir iş teklifi, hem de böyle güçlü insanlardan güzel iş teklifleri alabilirsin diyor canlar. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.